Bir tarafta cahiliyle, alimiyle toplumu uyutmaya devam eden, uyutmaya çalışan ve aynıyla sözleriyle toplumu dumanlamaya çalışan, hakkı batılla çürütmeye çalışan, çoğunluğa uyarsanız yolunuzu sapıtırsınız ayetine rağmen biz çoğunluğuz, onlar şu kadarcık adam ufkuyla, ufuk bu kadar. İşte böyle bir ufukla toplumu uyutmaya çalışan insanlar. Öbür tarafta insanları uyandırmak için, ey insanlar uyanın, Rabbinize dönün. İman edin, Rabbinizi bulun. Rabbinizi bulmadan, bilmeden, tanımadan ölmeyin. Bu ömür kısa, vakit yakın, kıyamet yakın. Kıyamet alametlerinin içinden geçiyoruz. Kıyamet alametlerini, büyük alametleri yaşıyoruz. Ey insanlar, uyanın demeye devam ederken onlar da beş yüz sene var, şu kadar var. Mehdi Aleyhisselam daha zuhur etmedi. Evet, Rabbimiz şahidimiz. Mehdi Aleyhisselam zuhur etti. Bütün insanlığın karşısında. Ama daha zuhur etmedi. Daha çok var. Şu şöyle, bu böyle deyip kendilerince toplumu uyutmaya çalışan, önce alimler, sonra da onların peşlerine takılan insanlar.
Öyle bir gaflet ki gaybı Allah'tan başka bilen kimdir ayetine rağmen. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez ayetine rağmen. Nerede öleceğini bilmez ayetine rağmen. İşte Mehdi Aleyhisselam daha gelmedi. Geldiği zaman da zaten genel olarak kabul görecek, genel olarak bilinecek, herkes tanıyacak vesaire. Hani bu insanlar Kur'an-ı Kerim'leri, Kur'an-ı Kerim'i okuyorlar, hadisleri okuyorlar. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatlarına bakıyoruz. Az sayıda inanan dışında etraflarında kimse yok. Bütün peygamberlerin en büyük peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakıyoruz. Aynı. dört beş senede kırk kişi, on üç senede üç yüz on üç kişi. Vefatı döneminde münafıkları çıkarsak yetmiş seksen bin kişi ki iki kişi ümmeti olan, İsa Aleyhisselam gibi on iki kişi ümmeti olan, hiç ümmeti olmayan elçiler var. Ama en çok ümmeti olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört beş senede kırk kişiye ulaşabilmiş. on üç senede Bedir ashabına, vefatı döneminde bile dünyada genel kabul görmemiş. yetmiş seksen bin kişi. Kaç milyar insan var o gün bilmiyoruz. Ama yetmiş seksen bin kişi münafıkları çıkarsak yaklaşık. Hani bu insanlar Kur'an-ı Kerim'i okuyorlar ama hayal, hayallerinde ne varsa bunu gerçek gibi anlatıyorlar. Mehdi Aleyhisselam gelince genel kabul görecek. Resulullah ashab-ı Bedir ashabı kadar olacak buyuruyor. Genel kabul görecekse sadece Müslümanlar yeryüzünde zahiriyle bir buçuk milyar. Nasıl Resulullah ashab-ı Bedir ashabı kadar olacak buyuruyor. Nasıl genel kabul görecek? Hani bu insanlar bu hadisleri okuyorlar ama gözler kör, kulaklar sağır. Koca dünyada üç yüz kişi ne demek ya? Bu genel kabul müdür? Hani bu kadar mı kör olur bir insan?
Yine diyor Mehdi Aleyhisselam gelince diyor kırk yıl hüküm sürecek. Artık doğduğundan sonra mı kırk yıl? Öyle olsa otuz beş kırk yaşlarında vazifeye başlayacak. otuz beşte başladık. kırkında ölsek beş sene. Böyle olması mümkün değil. Hadi vazifeye başladıktan sonra diyelim otuz beşten işte yetmiş beş mi yapar? yetmiş beş yaşında ölecek. Yani Resulullah kırk sene yaşayacak. Kesin. Hangi ayette, hangi hadiste geçiyor kardeşim? yedi yıl hüküm sürecek. dokuz yıl hüküm sürecek. Hadislerde böyle geçiyor. İşte yorumlar, bazı yorumlarda kırk yıl hüküm sürecek. Bu yorum. Böyle geçiyor. Hani adam bunların hepsine bakıyor. Peki bu hadislerin hangisi doğru, hangisi yalan? yedi yıl mı yalan? dokuz yıl mı yalan? kırk yıl şey yorumla beraber bu mu yalan? Hangisi yalan, hangisi doğru? Elbette hepsi doğru ama nasıl? Düşünüyorlar, hesap yapıyorlar. Ya yedi yıl olsa olmaz. yedi yılda ne yapacak? dokuz olsa o da olmaz. kırk uygun yani. İyi. kırk diyelim. Tamam dedin de bitmedi ki. Adam orada da bitirmiyor ki. kırk yıl hüküm sürecek. Tam kırk yıl. otuz dokuz, kırk bir olmaz. Tam kırk yıl. Nereden çıkardın kardeşim? Yani Mehdi Aleyhisselam tam yetmiş beş yaşında ölecek. Nereden çıkardın? Biz bilmiyoruz ne zaman öleceğimizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük peygamber. Veda hutbesinde, veda hutbesi vefatının çok az öncesi yani. Veda hutbesi. Son. Bilmiyorum buyuruyor. Bilmiyorum, biliyorum değil. En büyük peygamber. Bilmiyorum. Belki bu seneden sonra sizinle bir defa daha buluşamayabilirim. Bilmiyorum. Gaybı Allah'tan başka bilen kim? Resulullah bilmiyor. Adam öyle bir nokta atışı yapıyor ki hani sanki bir adam yaşamış ölmüş. E tamam yani doğru, adam işte şu yılda doğdu, şu yılda öldü diyebilirsin. Henüz daha yaşanacak ne var belli değil. kırk yıl yaşayacak tam. otuz dokuz olmaz, kırk bir de olmaz. İşte Mehdi Aleyhisselam zuhur ettikten sonra da otuz üç yıl sonra İsa Aleyhisselam gelecek. Tam otuz üç. Hangi ayette, hangi hadiste bu var? Net, kesin yani.
Hani otuz iki otuz dört falan olursa olmaz. Kesin. Yani bu adamlara bilmiyorum hediye mi vermek lazım? Hani kesin bizim ne zaman öleceğimizi biliyorlar. İsa Aleyhisselam'ın nokta atışı ne zaman geleceğini biliyorlar. Resulullah bilmiyor ne zaman vefat edeceğini. Ki Rabbim buyuruyor. Kişi nerede doğacağını, kişinin nerede doğacağı, ne zaman öleceği, yarın ne kazanacağı. Bunların hepsi gayb. Ama bunlar açık. Allah'tan başka gaybı bilen kimdir? Ayetine rağmen. Yani gerçekten bu insanlar bu toplumu bulandırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ashab-ı Bedir ashabı kadar olacak? Yok. Herkes bilecek. O çıkınca ondan sonra büyük alametler. Böyle diyor. Evet, Mehdi Aleyhisselam zuhur etti ve büyük alametler yaşanıyor. Güneş battığı yerden doğdu. Dabbetül arz zuhur etti, çıktı. Diğer alametler de yaşanıyor. Ama şu, hani gökten bir el uzanacak, bunlar görecekler. Böyle bir hayal yaklaşık. Bak şu Mehdi Aleyhisselam diyecek. Sonra yine gökten bir el uzanacak. Bak diyecek şu işte aynı zamanda güneşin batıdan doğuşudur. Dabbenin zuhurudur, çıkışıdır. Yine gökten el uzanacak. Bak diyecek şu hadiseler var ya, Yecüc Mecüc'ün çıkışı bu. Gökten bir el uzanacak. Gösterecek bak. Çünkü, çünkü her şey apaçık. Bu adamların anlatmasıyla her şey apaçık. Yine gökten bir el uzanacak. Diyecek bak bu Duhan hadisesi, bu olay yaşanıyor ya. İşte bu Duhan hadisesidir. Şakası yok. Bu adamlar böyle bekliyor. Her şey apaçık olacak. İmtihan yok. Mehdi Aleyhisselam'ın da alnında da yazacak. Hani o da yetmez. Çünkü gösterdi, kayboldu. Sonra ne olacak? Alnında da yazması lazım. Yani gerçekten bu insanlara yetişemiyoruz. Bu insanların dumanlarını temizlemeye yetişemiyoruz. Peşi peşine. Duman üstüne duman.
Hani bir tahta bulmuşlar, karalayıp gidiyorlar. Biz de silmeye yetiştiremiyoruz. Kardeşim ölünce ne yapacaksın mübarek adam? Hani zaman zaman söylüyorum, ağlama, Allah gibi konuşuyor mübarek adam, sen kimsin ya? Allah'tan vahiy mi aldın bunları söylerken? Yazık, günah ya. Alim olarak yaşa, Ebu Cahil olarak öl. Hani Medine'nin imamı ona karşı çıkacak. Hangi Medine'nin? Medine'nin alemi düzeltiyorum. Hangi Medine'nin? İşte Resulullah hadis-i şeriflerinde kıyamet alametlerinden biri de Medine'nin fethi buyuruyor. Hangi Medine dedikleri zaman Konstantiniye, İstanbul buyuruyor. İşte bugün ikinci Medine. Bizim Medine'miz. Burası İstanbul. Ve Medine'nin alimi karşı çıkıyor. Gerçi bir tanesi değil de hepsi sıraya dizilmiş. Önce başladı, sonra diğerleri. Tahtayı karalamaya devam ediyorlar. Biri oradan, biri şuradan, biri buradan. Silmeye yetiştiremiyoruz. Rabbim uyandırsın. Hani bu dünyada nefsini tatmin ettin. İnsanları tatmin ettin kendince. İyi de yaşın kaç? Vakti geldi öleceksin. Ne olacak? Ne olacak? O gün beni tanıyacaksın da ne olacak? Nasıl olacak? Hani en azından sus. Allah bilir de Rabbine sığın. En azından bir izle. Hani Allah'ın tuzağı, Kutsi hadiste böyle geçiyor. Allah'ın tuzağı gecenin karanlığında <clears throat> siyah taşın üzerindeki siyah karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. Rabbimiz böyle buyuruyor. Ve ayette Rabbimiz Allah'ın tuzağından emin mi oldunuz buyuruyor. Ve bütün toplulukları imtihan ettik buyuruyor. Yani bu ayetler kime hitap ediyor? Bu kutsi hadisler kime hitap ediyor? Her şey apaçık. Sanki mahallenin muhtarını anlatıyor. Ya da işte vilayetin valisini. Hani başbakanlıktan, bakanlıktan kağıdı var. Şu zamanda göreve başlamış.
Allah'ın imtihanı. Bu kadar kolaydı da o kadar elçilere niye az sayıda insan iman edebildi? Alimler her dönemde aynı. Her dönemde aynı. Peygamberlerin hayatlarına bak. Her dönemde aynı. Alnında yazacak, melekler inecek, apaçık her şey görünecek. Ondan sonra tamam diyecekler. Bu gerçekten Allah'ın elçisi. Böyle bir olay yaşanmış mı Adem Aleyhisselam'dan günümüze? Yok. Hayal üstüne hayal. Rabbim uyandırsın. Bize de gayretle bu toplumu uyandırabilme gayretiyle mücadele edebilmeyi, Rabbimizin emir ve hükümlerini en güzel şekilde anlatabilmeyi, Rabbimizin kitabını hayata hakim kılma gayesiyle <clears throat> yaşayabilmeyi, vazifemizi hakkıyla ifa edebildikten sonra rızasına ermiş olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin.